Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gigafactory heyecanı, ERDOĞAN'IN teklifine Elon Musk'tan dikkat çeken cevap. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın A B D ziyaretleri kapsamında Tesla ve SpaceX'in sahibi Elon Musk'la da görüştü. Yakın zamanda Türkiye'ye resmi olarak giriş yapan Tesla'nın fabrikalarının adı Gigafactory. Dört tanesi A B D'de bulunan fabrikalardan bir tane Almanya ve bir tane de Çin'de mevcut. beş milyar avroyu aşkın yatırımla kurulması beklenen yedinci Gigafactory için Türkiye ile birlikte Kanada, Fransa, Suudi Arabistan, İspanya ve Hindistan gibi ülkelerde talip. Erdoğan-Musk görüşmesinde Türkiye teklifine ünlü iş insanının yaklaşımı da merak konusu oldu. Halihazırda Türkiye'de hem Tesla'nın parçaları hem de SpaceX yerli uyduları uzaya fırlatma alanında işbirliği olan Musk'ın sözleri ilk ipucunu vermiş olabilir. Abdülkadir Selvi, biz otomobillerimizin birçok parçasının ülkenizde yaptırıyoruz. Türkiye'de Tesla'nın birçok parçasını ürettiğimiz için de ayrıca memnunuz. Tabii ki ilk düşüneceğimiz ülke Türkiye olacaktır dediğini aktardı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.